Düşman boğazı geçiyor. Tam bir şeyler yapmalıyım. Düşman boğazı geçmemeli. Allah'ım bana yardım et. Top sağlam görünüyor. Atış yapılabilir. Ama asansörü tahrip olmuş. Bana yardım edebilecek kimse de kalmadı. Bir şeyler yapmalıyım. Bir şeyler yapmalıyım. Düşman boğazı geçmemeli. Mermiler, heh. Mermiler sağlam görünüyor. 275 kiloluk mermiler. Eğer kaldırabilirsem topa sürebilirim. Kaldırmalıyım o halde. Başka çarem yok. Bu mermi kalkacak. Başka yolu yok. Hadi, hadi Seyit. Hadi aslanım. Allah'ım sana sığındım. Sen yardım et bana. Ya Allah! La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ya Allah! Hadi. Mermi kalkacak Seyit. Bu mermi gidecek Seyit. Hadi Seyit.
Türklerin savunması çökmek üzere. Ateşe devam edin. Ateşe devam edin. Elinizi çabuk tutun. Savunmaları kırıldı.
Çok yoğun ateş altında kalan bataryalarımız nefes alamıyor. Anadolu Hamidiyesi'nin de durumu çok kötü.
Kumandanım, birkaç obüsü güneye kaydıralım. Atışlarımız çok zayıf kalıyor. Düşman zırhlarını da daha süratli dövmeliyiz.
Ey yüce Allah'ım, mermime yolu göster. Vatanıma kasteden şu düşman gemisini boğaza gömeyim. Yardımını benden esirgeme. Zafer sendendir ya Rabbi. Ya Allah ya Bismillah, la havle ve la kuvvete illa billah.
Yüce Allah'ım, sen ne büyüksün ya Rabbi. Ocean'ı vurduk.
Ne oldu? Bu patlama nedir böyle?
Allahu Ekber! Vurdum onu, vurdum!
Bakın, bakın, Ocean vuruldu. Çevresini harmanlıyor. Düşmanın hücum düzeni bozuldu artık.
Ocean kontrolden çıktı. Diğer zırhlıları Anadolu yakasına doğru kıyıya çekin. Çabuk olun, acele edin.
Vurdum! Vurdum musibet gemiyi! Geçemeyeceksiniz boğazı! Geçemeyeceksiniz Çanakkale'yi! Çanakkale geçilmez!
Yaşasın!